kuruş olmuş sanki. Her öyle de para itiyor? Allah Allah. Millet dediğin kim? Senden beş kuruş para mı istedi? Bağırma bana ayrıca. Teyzem o kesin ağzını kapatsın da. Anne konuşturma şimdi beni. Konuşma zaten. Boyuna bak, konuştuğu laflara bak. Sabah kalktığında da bundan sonra doğru işe gideceksin. İtiraz istemiyorum. Gideceksin. Ee, çok özür dilerim. Ben tam zile basacaktım. Korkutmadım umarım sizi. Yok biz uyanmıştık oğlanı işe gönderiyorduk. Gitsene hadi yürü ne bakıyorsun? Bir ee, Birsen Hanım eğer müsaitseniz hem bir konuşsak hem de bir kahve içsek uygun mu size? Ya aslında kusura bakmayın. O kadar yani işin başımdan aşkın ki. Sadece bir kahve. Ee, tamam iyi madem buyurun. Teşekkür ederim. Sağlık vereyim size. Buyurun. Buyurun. Merhaba teyzeciğim. Hoş geldi. Hoş bulduk. Gelin. Nereden tanıyorsun bu hanım kızı? Avukatım ben teyzeciğim. Aa. Avukatta ne işin var ki? Mehmet duymasın ha. Yok anneciğim öyle bir şey değil. Yani o annemle ilgili işler vardı, evrak işleri falan. Onun için geldi hanımefendi. Biz mutfakta kahvelerimizi içelim mi? Tabii olur. Yani kahveye gerek yok aslında. Bir sen. Bana da bir sütlü kahve yap bir Tamam anne yaparım. Buyurun lütfen. Şöyle buyurun isterseniz. Kusura bakmayın çok sıkılıyordu. Bütün gün yatıyor. Geçmiş olsun. Sağ olun. Buyurun lütfen. Kahveni ee, nasıl alırsınız? Gerçekten gerek yok. Ay estağfurullah adettendir. Tamam o zaman sade olsun. Tamam. Siz burada kayınvalidenizle mi yaşıyorsunuz? Benim Oğlum siz gelirken çıkıyordu. Onun bir büyüğü var. Ablası, kızım. Ben öyle işte. Eltimler var üst katta ama onlar... ...gündüz pek evde olmazlar. Çalışıyorlar. Eşiniz? Eşim... E, ...uzun yol şoförüydü. E, yurt dışına mal getirip götürüyordu. Bulgaristan'da... ...kamyon devrilmiş. 12 um, um, sene oldu. işte. Başın sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Çok zaman oldu, alıştık artık. Buyurun. Elimize sağlık. Afiyet olsun. Ee, Bir sen hanım, benim buraya neden geldiğimi az çok tahmin etmişsinizdir. Gördüğünüz, duyduğunuz, bildiğiniz herhangi bir şey varsa. Yok. Hiçbir şey yok dediğim gibi. E, ee, annem çok hastaydı zaten. Yani kalp problemi vardı. Kalp hastasıydı. Ee, başka hastalıklar da vardı. Çok kötüydü durumu. Biz babamla beraber baktık ona. Ömrü bu kadarına vefa etti. Takdiri ilahi. İşte. Peki sizce anneniz neden bu mektubu yazdı? Bilmiyorum. ...gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani ha, eğer şey diyorsanız o... ...gebertirim lafını diyorsanız eğer... E, ...yani babam sinirli adamdır. Kim kime demiyor. Öyle o lafın geliştirmiştir onu yani. Anladım. Feride Hanım da aynı şeyleri söyleyecektir herhalde. O zaman geriye tek bir kişi kalıyor.